Arkadaşlar, Kahraman Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda ikinci videoda olduğu gibi Emre var. Demiştim sizlere belki biraz daha çekerim diye. Merhaba Emre.
Merhaba.
Bugün Emre ile şey oynayacağız. Kafa topu online. Emre dedi senden iyi oynuyorum dedi. Başka rakiplere karşı Emre ile 2'ye 2 oynayacağız. Kim daha fazla skor yaparsa kazanacak. Başlıyoruz. <clears throat> Huntelaar diye bir isim. Hiç şey kullanmıyoruz zaten, yok. Ne düşünüyorsun Emre?
Şanslı olan kazansın.
Şanslı. Ah, gol yedik.
Ok yedik.
Oh! Ya. Kesesin. Oğlum ya ben amele çok kötü oynuyorum ya. Vallahi diyorum. Eziyim ya. Emre de arkadaşlar normalde vardı oyun ama silmiş. Yoksa arkadaş ekleyip birlikte oynayacaktık şu an Emre ile. Ve 3-1.
58. saniye.
58 saniye. Abi oyun bozuk ya.
Huntelaar, Huntelaar.
Biliyorsunuz demiştim bu oyun bir YouTube kanalı olan bir şeyin İzmo ve Webtekno'nun
Oyun mu bozuk? Sen mi bozuksun? İzmir zaten hep mu?
5-2 acı lanet olsun.
5-2 <laughs> aynen lan. Belki arkadaşlar diğer günlerde Emre ile
Para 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 para
biraz daha böyle bu oyun zaten devamı gelecek serinin. Diğer arkadaş kendi kaleme attım. Diğer arkadaşlarımızla da ve şeyle de cezalı oyunlar filan gelecek. İşte
Azat arkadaşlar.
<clears throat> 10 saniye kaldı ve 6 4 7 4.
Fark 3.
Sen ne düşünüyorsun Emre? Farka göre oynayacağız.
Farka göre oynayacağız zaten, ben de onu diyecektim.
Güldür güldür hoş geldin.
Abi giren gol saniye bitti ve ben ikinci maçını oynayayım.
Evet, şu an saat tam 8 böyle. 8 oldu.
Ve şimdi ikinci maç Mustikop 53. Yani ben buna yenilirsem oyunu bırakırım herhalde. Mustikop diye isim mi olur? Ben oynayayım sen.
Kokop. Kokop diye isim varsa Mustikop diye isim de vardır belki. Kokop.
Hadi be, maç yükleniyor. Adamın interneti yavaş herhalde.
Kokop.
Arkadaşlar bundan sonra WWE 2K videosu da çekeceğiz arkadaşım Emre ile.
Allah düştü, özür.
Zaten adam oynamıyor. O isimden ne beklenebilir?
Geri zekalı.
O oynamıyor dedik. <laughs> Ödüm koptu lan. Adam aynı şey gibi duruyor. Anca zıplıyor.
Zıpla hacı zıpla. Zıplamayan Mersin hacı.
Zıpla, zıpla, zıplamayan Adanalı.
Hayır. Ya ben adamdan daha şeyim. Oh 2-0. Bari biraz atayım ne?
Ezdi bulmuş karşısında.
Fark oh be fark. Şu an 3 farklı 0 fark. Görüyorsun internet adam
Adama adama.
nasıl bir interneti varsa.
Fakirlikten ölüyor ya. Tövbe tövbe.
Çekil de ben sana daha gol atacağım. Fark 0 olamaz, averaj 0. Hadi ya. Rakip oyundan çıktı. Şu an averaj 0 arkadaşlar. Sıra Emre'de. Al Emre.
Kafip.
Devam da direkt. Paramız yok zaten arkadaşlar. Şu an kazandık ve... Hadi Emre. Güveniyorum sana.
90+4 oynuyoruz.
Bana arkadaşlar kendisi dedi çok kötü oynuyorsun dedi. Affedersiniz. Amele dedi yani bana.
Alınmayın lütfen.
Ama arkadaşlar görürsünüz şimdi yeneceğim Emre'yi.
Amele kendisi. Allah'ın amelesi.
Ve şu an benim averajım 0.
Sen Allah'ın amelesi.
Emre'ninki ise 2.
1.
1. A, gol yemiş.
Allah'ın amelesi.
Kafip. Kafip diye isim. Ya keşke adam girseydi ya. Şu an 0.
Tuşlarını unutmuşum lan ben.
Tuşlarını mı unuttun?
Gelecek zamanlarda Emre de tabletine ya da telefonla yükler
Hakikaten Vallahi ya, hakikaten.
oyunu. Birlikte oynarız. Değil mi Emre?
Yok.
Kaleni büyüttü. -1. Hadi bir tane daha. Oh helal be.
Bizi Kürkçüler Köyü'nde bulabilirsiniz. Linklerimiz.
Gol böyle olur işte.
Linklerimizi Kürkçüler Köyü'nde.
Niye kabını çıkardın lan?
Canım istedi.
Ve averaj -2.
Çok. -2 mi?
Evet.
Dereler oynarsan.
6-4 Emre. 6'dan 4 çıkar. Ve 3.
2.
Oyunu bıraktım.
Ve 2. Ve 3-0 yenecek mi Emre yoksa devam mı edecek?
Allah'ım lütfen.
Aha devam ediyor. Ve 3. Gene 3. Çok çekişmeli. İkimiz de ilk maçta 3 fark yedik. İkimiz de kötüymüşüz.
Şimdi bak bana vereceksiniz bak.
Arkadaşlar Efsane Team X yazarak arkadaş ekleyebilirsiniz. Oradan da birlikte oynayabiliriz.
Lan.
Emre averaj 4.
Lanet olsun.
4 gol atman lazım. Adamın çıkmasını bile bekleyemem artık yani. Adam çıksın. Abi çıkmasın. 3 saniye. Ve bitti.
Oyunu bıraktım.
Eksi 4 Emre ya 4 gol atman lazım benimle beraber olman için.
Hadi gençler oyuna başlıyorum.
Hadi düzgün bir adam.
Feyzo.
TYZ. TYZ lan o.
TYZ 61 7F.
7 lan o.
Ay işte 7 pardon.
Okuyuşunu. 61 çizgi 7. Bilmiyorum, bence adamdan bir şey çıkmayacak gibi ismine göre.
İsimle bence bakmayın.
Yener misin ha?
Az önce de
Yener misin?
Bilmem.
dediniz. Az önce de dediniz.
Mustikop'u nasıl yendi? <laughs> Mustikop. Çıktı valla. Şu sensin lan, şu sensin.
Lan.
Ne lan ne?
Bu benim.
He.
Ya.
Lan 10 lira.
Emre eksi 5. Şu an 5-1 yapman lazım.
Bir kafa atarım sana teknik. Teknik kafa atarım sana teknik. Traktör bak sana kafa atarım. Traktör.
Ali eksi 5 değil mi lan?
Şu an eksi 5.
Ay işte Ali şarj %5 değil mi?
Yo %2.
Oğlum oyununu oyna, videodayız. Abi eksi 6 acıyorum şu an.
Ya bırak kaleme ben atacağım ya.
<laughs> Emre artık var. Aha at bari Emre at. <laughs> Ya Emre gol yiyeceksin. Atsana. Salaksın var ya, bir de bana diyor.
Gol mü yedi?
Dur bekle ben kendi kaleme gol atacağım. Oyunu bitirdim. Taraftara bak bir tane.
<laughs> Kimin acaba? Kendi kalesine bile atmayı beceremiyor.
Attım.
<laughs> 5-1.
Hop. Cups.
Düzgün oyna lan, videodayız. Hadi yenersin Emre.
2.
Bak ikinci dondu.
Sus'tan 28 saniye var. Adam
Adam kendi kalesine atmazsa sen gol. Adam durmuş. <laughs> Sen de helal olsun.
5-2.
Manyak herif seni manyak.
Abiniz attı şov.
Şu an sen bunu kaç kaç yenmem lazım biliyor musun? 8 15 tane atman lazım.
Hadi abi al, al.
Senin 15 tane at yani. 3 saniyede 15 tane atarsan Emre
Ben atarım oğlum, ben proyum.
Sen ne atarsın?
damdan aşağıya atlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skor. Tabii ki de kahraman oyuncu kazandı.
Emre oyun. Değil mi lan?
Evet arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
bugünlük de bizden bu kadar. Beğenmeyi unutmayın.
Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.